Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gönülden Örgülerde bugün yine güzel bir örnekle karşınızdayım. Anlatımını yapacağım örnek özellikle bayan yelekleri ve şal için ideal bir örnek olmasına rağmen tabii ki diğer bütün örgülerde de kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Bayan yelekleri, çeyizlik gelin kız yeleği, anne yeleği, bebek battaniyesi gibi birçok projelerde kullanabileceğiniz bu örneği umarım beğenirsiniz. Örneğin motifleri 11 ilmek katsayıları ve 14 sıradan oluşuyor. Ben örneğin anlatımını iki motif çıkararak yapacağım. İki motif için bana 22 ilmek, 2 tane de kenar ilmek olmak üzere toplam 24 ilmek lazım. Ve şimdi de örecek olanlara kolay gelsin diyerek örgüme başlıyorum. Ben burada 24 ilmek atıp hazırlamıştım. İlmekleri attığım sıra birinci sıra oluyor. Şimdi ikinci sırayı gidiyorum.
Ve bütün ilmekleri düz örüyorum. Şimdi üçüncü sırayı gidiyorum. Ve yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi dördüncü sırayı gidiyorum. Ve yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Şimdi 5. sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmeği sağ şişime alıyorum örmeden. Bir tane örüyorum ve örmeden aldığımı üzerinden geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum. Burada soldan sağa iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve yine iki ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu birinci motifimiz oldu. Şimdi ikinci motife başlıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bir tane yine örecekmiş gibi örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. Örmeden aldığımı üzerinden geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeği soldan sağa birlikte örüyorum. İki ilmek düz, bir doluyorum ve iki ilmek düz örüyorum. Şimdi 6. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmekleri ters örüyorum. Şimdi 7. sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek düz örüyorum.
Bir ilmek örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği ördüğümün üzerinden geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeği sağ şişimi örmeden alıyorum. Geriye takıyorum ve soldan sağa birlikte örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Yine 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Örmeden aldığımı ördüğümün üzerinden geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği sağ şişime alıyorum örmeden. Geriye takıyorum ve ikisini birlikte soldan sağa düz örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. Şimdi 8. sıraya gidiyorum. Örmeden alıyorum. Yine bütün ilmekleri ters örüyorum. Şimdi 9. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 düz. Bir tane örmeden alıyorum. Bir örüyorum. Örmeden aldığımı üzerinden geçiriyorum. Bir örüyorum ve iki ilmeği birlikte soldan sağa örüyorum. 2 ilmek düz, bir doluyorum, 2 düz, Bir doluyorum. 2 düz ve bir tane örmeden alıyorum. Bir örüyorum. Örmeden aldığımı üzerinden geçiriyorum. Bir ilmek düz ve yine iki ilmeği birlikte sağ şişime kaydırıyorum ve soldan sağa birlikte örüyorum. 2 ilmek düz, bir doluyorum ve yine 2 ilmek düz. Şimdi 10. sırayı gidiyorum ve yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi 11. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Buradaki 2 ilmeği çeviriyorum önce. Sonra şu ikincinin içinden giriyorum örecekmiş gibi, örmeden sağ şişimi alıyorum. Geri takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte 3 ilmeği düz örüyorum. Bakın böyle olması lazım ortanın. Şimdi yine 2 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Burada yine 2 ilmeği çeviriyorum. İkisini birlikte sağ şişime alıyorum örecekmiş gibi ama örmüyorum. Geriye takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. Yine 2 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve 3 ilmek düz örüyorum.
Şimdi 12. sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ve diğer bütün ilmekleri yine ters örüyorum. Şimdi 13. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bu iki ilmeği yine sağ şişime aktarıyorum. Ve ikisini birlikte örecekmiş gibi alıyorum. Tekrar geriye takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. 6 ilmek düz örüyorum. 6. Şimdi yine bir doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği sağ şişime aktarıyorum. Ve ikisini birlikte örecekmiş gibi alıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum ve 4 ilmek düz örüyorum. 4. 14. sırayı gidiyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi 15. sırayı gidiyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 4 ilmek düz örüyorum.
Bir tane doluyorum. Burada yine iki ilmeği aktarıyorum. Örecekmiş gibi birlikte alıyorum örmeden ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. Şimdi bir doluyorum. 8 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve yine burada iki ilmeği sağ şişime alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte üçünü düz örüyorum. Bir doluyorum ve 5 ilmek düz örüyorum.
Ve gördüğünüz gibi örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Örneğin yukarı doğru devamı için ikinci sıradan başlayarak 15. sırada dahil olmak üzere bu 14 sıra tekrar edilecek. Bugünkü örneğimiz de bu kadar. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.